Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir patlama korkusu, yine atıcı hatası. Beyefendi silahı yeni almış. Ee, hep atış, atışlarımda yere düşüyor diyor. Şimdi az önce bir test yaptık. O testi bir daha yapalım. Silah boş. Bu sefer silah boş. Nişan hattını oluşturun. beş metreye atıyoruz. Heh, yakından çekelim. Nişan hattını oluşturun. Yavaşça tetik basın. Bakın bekleyin. Bu sefer daha az oldu. Şimdi atıcı geri tepmeyi hesaplar. Biraz da yakınlaş abla da ses gitmeyebilir. Yan dursun. Geri tepmeyi hesaplar ve namluyu aşağıya iter. Tetiği sert basıp aşağı iter. Boş silahta olması gereken şey buydu. Silah boş demeniz lazım. Az önce sürpriz atış yaptık. Ama siz ne yapıyorsunuz? Yapıyorsunuz. Hop aşağı iner. Rahat bırakın. Bu. Buradan bakıyorsunuz. Burayı net görüyorsunuz. Tetiği yavaş yavaş. Bakın. Tetik boşluğu, istinat boşluğu da derler. Tetik boşluğu aldınız. Bundan sonrası milim milim basın. Bas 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 bas. Nerede patladığını bilmeyin. Atışı üç saniyede bitireceksiniz. Hızlı versiyonu da şu. Nişan hattını oluşturdum. Tetik boşluğu aldım. Milim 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 milim. Nerede patlayacağını bilmiyorum. Şimdi bir daha yap. Boş silah. Silah boş. Arpacığı gördünüz. Bak burayı net görme. Burayı net gör. Yukarı kaldır. Tetiği boşluğu alın. Milim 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 bas. Hiç oynamadı. Şimdi bir tane tek kurşun. Geri tepme hesaplamayın. Boşluğu takın. Benim dediğimi yapın. Şimdi atıcıya odaklanın. Geri tepme hesaplamayın. İndirme namluyu. Yukarı kaldır. Boşluğu al. Milim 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 bas. Burada. Bakın. Beyefendi kırk yedi tane kurşun atmış. kırk yedi kurşundan sadece bir tanesi yukarıda. Diğerleri hepsi aşağıda.
Çok iyi baba.
Ha o kadar. <laughs> Şimdi konuşuldu. Silah sarsılmaz. Yetkililere sesleniyorum. Arkadaşımızın şikayeti namlu aşağıda mı diye düşünüyorduk. İkimiz beraber bu kanıya vardık. Hatalı üretim yapmışsınız. Ama sonra da düzelttik namluyu.
Namluyu yanlış koymuşlar.
<laughs> Sıkıntı yok. Sağlık için. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Evet.
Umarım.